Büyük bir zat, Urfa'da yetişmiş. Hayatlı evlerin olduğu dönemde hayatlı bir evde yetişmiş, ailenin ihtiyaçlarını karşılayan, yani o dönemin ev işlerine, iaşelerine bakan bir zat. Bunun ağası, yani ev sahibi Hicaz'a gider. Hicaz'a gider. O günkü şartta da biliyorsunuz ulaşım sorunu olduğu için işte o günkü ulaşım araçlarıyla Hicaz'a gider. Bir gün evin hanımı dolmalı küfte yapar. Dolmalı küfte yapar. Hacı Kirif'e, Şık Kirif'e der ki, "Kirif, ağay da bunu çok severdi, bu dolmalı küfteleri." Hacı Kirif der ki, "Hanım abla, ver götürüm ağama." Der ki, "Ya ağay hacda, biz Urfa'dayıq. Nasıl götüreceğiz?" Der, "Sen ver, ben götürürüm." Evin ablası, hanımı der ki, Hacı Kirif karnı doymamış. Utanı da istemağa. Kalkar bir tabak dolmalı küfteyi sahana kor, verir kendisine. O dönemde evliya keramet haktır arkadaşlar. O dönemde Hacı Kirif manevi bir şekilde hacda, tavafta bulunan ağasına götürür dolmalı küfteyi sunar. Orada arkadaşlarıyla birlikte oturan Hacı Kirif, sahanin içinde daha dumanı kalkmakta olan dolmalı küfteyi alır, hem arkadaşlarına ikram eder, kendisi yer. Sahani de saklar. Hac dönüşü gelir eve, kendisini işte Urfa'da adettir, hacdan gelenleri ziyarete gidilir. Hacı Efendi'yi ziyarete gelen insanlara hacı der ki, "Beni de ziyaret etmeyin, Kirif'i ziyaret edin." Ve Hacı Kirif o evde vefat eder ve büyük bir zat olduğu sonradan anlaşılır, kerameti görüldüğü için. Şu anda Urfa'da ucuzluk pazarında türbesi bulunmaktadır. Urfalı kadınlarda ihtiyacı hasıl olanlar adak adarlar. Adakları gerçekleşince cuma günü sela vakti dolmalı küfte yapıp Hacı Kirif ocağında dağıtırlar gelen geçen insanlara. Urfa'mız bunun gibi yüzlerce büyük alim, zat, evliya ve enbiyadan sahiptir. Bunlara sahip çıkalım. Değerlerimizin kıymetini bilelim ve bu programı yaptığınız için size de teşekkür ederim.